Nerede kaldılar be ya?
Sallanmayın hadi. Güllüm beni bekler.
Aybeden gideriz be Arif. O anası yok mu anası? Daha nakarata varmadan terliği kafana yiyecek.
Rahat ol sen. Hayatta ruhu duymayacak. Ah be güllüm. İçim yanar aşkımdan. Bir söyletmedi şu ana şarkıyı. Bu sefer söyleyeceğim ama.
Aman da annen olmasa kavuşurum hepten sana. Aa, aa.
Kız Güllü gir içeri.
Yeter be anne. Arif aşkından beste yapmış bana, görmez misin?
Bak hala konuşur. Gir kız dedim içeri.
Ben size dedim, bu kadın bize bu şarkıyı söyletmez. Kesti attı işte.
Yok be. Bu şarkı burada hayatta kesilmez.
Sana, telefona bir baksana. Aa, aa. Hayatta kesilmez aşkımız, hayatta kesilmez bağımız, hayatta kesilmez bağımız, hayatta kesilmez bağımız.
Türk Telekom. Ayatta kesilmez.